Bir gece Firavun rüyasında şunu gördü. Mısır'ın tamamı yakılıyor, ancak İsrailoğullarının bulunduğu bölge yangından korunuyordu. Firavun rüyasının yorumlanmasını istedi. İsrailoğullarının danışmanları rüyayı şöyle yorumladılar. Bir oğlan doğacak, bu oğlan İsrailoğullarından biri olacak ve Firavun'un gücünü devirecek. Korkuya kapılan Firavun askerlerine emir verdi. İsrailoğullarının tüm erkek bebeklerini öldürün. Bu haber Musa'nın annesi olan İsrail kadını büyük bir endişeye düşürdü. Ancak Allah ona ilham verdi ve çocuğunun güvenliğini sağlamak için bir çözüm buldu. Bebek Musa'yı bir sandığa koydu ve Nil nehrine bıraktı. Musa'nın annesi, "Allah'ım, çocuğumu sana emanet ediyorum, koru ve onu güvenli bir şekilde bana geri ver," diyerek Allah'a dua etti. Sandık akarak Mısır sarayına ulaştı. Sarayda çalışan hizmetçiler Nil nehrinde bir bebek buldular ve onu Firavun'un karısı Asya'ya getirdiler. Asya, "Ey Firavun, şu bebeğe bak, ne kadar yakışıklı. Bırak, onu ben büyüteyim," dedi. Firavun, "Ama ben emir verdim, İsrailoğullarının erkek bebeklerinin öldürülmesini istedim," diye cevap verdi. Asya ise, "Hayır, bu çocuk bana tehdit gibi gelmiyor. O kadar masum ki bunu öldüremem," dedi. Firavun sonunda Asya'nın isteğini kabul etti, ancak ona şunu hatırlattı. Bu çocuk bana tehdit oluşturana kadar ona zarar verme. Musa'nın annesi Allah'ın izniyle saraya hemşire olarak çağrıldı. Böylece Musa annesi tarafından büyütüldü. Firavun'un kendisi bile bunun farkında değildi. Oysa bu çocuk bir gün büyük bir güç sahibi olacak ve Firavun'a karşı direnecek, onun zulmüne karşı çıkacak bir lider olacaktı.